Yolculuk telaşı böyleydi. Pazar trafiğine bakalım şimdi. Tam kapanma öncesi tezgahlar son kez kuruldu. 17 günlük alışveriş için akın edenler semt pazarlarını doldurdu.
Maalesef bugün son. 17 gün yatacağız şimdi.
Çok kalabalık.
Yoğunluk oluyor diye erkenden çıktık.
Başka günümüz yok yani. 20 gün sonra bayramdan sonra tezgahlarımız yine açık.
Kutular doldu doldu boşaldı. Tezgahlarda hareketlilik hiç bitmedi. Kapanma öncesi semt pazarları en kalabalık, en telaşlı günlerini yaşadı.
Son kez kısıtlamadan önce şehri de terk etmediğimiz için buralardayız.
Kapanmaya artık saatler kaldı. Hal böyle olunca da pazar tezgahları son kez açıldı. Pazarların sokakları erken saatlerde doldu, taştı.
Tezgahlarda sıkıştırmışlar. Böyle ana baba günü.
Yoğunluk sabahtan beri devam ediyor aynı şekilde.
Tezgahlar sabahın ilk ışıklarıyla kuruldu. Pazarcı için de vatandaş için de son gündü.
Aralıksız, aralıksız.
Mesai kaçta başladı bu?
Sabah 5'te.
Yaptık, bitti.
Mal az, müşteri fazla.
Bayram geldi, bayram. Bayram arifesi bugün nasip oldu herkese.
Manzara aynı Arefe günü gibiydi pazarlarda. Yoğunluk her geçen dakika arttı. Alışveriş telaşı sosyal mesafeyi unutturdu.
Pazar bir başka, eski alışkanlığımız.
Özleyecek misiniz?
Tabii ki özleyeceğim. İnşallah şu hastalık biter, hepimiz kurtuluruz ablam.
Üzülüyoruz.
Üzülmeyin, sağlık olsun.
Amenna. İlla ki.
Pazarcılar aralıksız poşet yaptı. İlk defa hiçbirinin malı elinde kalmadı.
Akşam üzeri mal kalmaz.
Tükenir mi?
Tükenir. Çöp dahi kalmaz.
Birazdan biter herhalde. İkinciyi görmez. Pazarda bir şey kalmayacak.
Ne oldu bu salatalığa bu hafta?
Valla kara borsa.
Fırsatçılar da boş durmadı. Halde ikiye katlanan fiyatlar tezgahları da yansıdı. Etiketlerin bazıları indi, çoğu yükseldi.
Son pazar olması nedeniyle fiyatların bazıları indi, bazıları çıktı. Geçen haftalarda patlıcanın fiyatı 5 ile 6 lira arasında değişiyordu. Bu hafta 8 liradan satılıyor. Aynı şekilde havuç da 2 lira 3 liraydı. Bu hafta fiyatı 6 liraya çıktı. Geçen hafta bu kıl biber 20 liradan satılıyordu. Şu an fiyatı 12 lira. Çeri domatesinde kısmen fiyatı düştü. Onun da fiyatı 12 liraydı. Bu hafta 10 liradan satılıyor.
Aracımız, esnafımız hepsi fırsattan istifade ediyorlar.
Çilek bu haftada fiyatı çok fazla değişmedi. Kilosu 20 liradan satılıyor. Bazı tezgahlarda 15 liraya iniyor. Yerli muz var. Onun da fiyatı 13 liradan satılıyor. Bu hafta fiyatı artanlardan bir tanesi salatalık oldu. Geçen haftalarda fiyatı 5 lirayla 6 lira arasında değişiyordu. Bu hafta fiyatı 10 lira oldu.